Hoş geldiniz. Bugün hepimizin içinde taşıdığı, belki de hayatımızı en derinden etkileyen yaralardan birine odaklanacağız. Çocuklukta deneyimlenen sevgi eksikliği. Sevgi, bir çocuğun ruhsal gelişiminin temel taşıdır. Çocuk, koşulsuz sevgi, ilgi ve şefkat bekler. Ancak bazen bu temel ihtiyaç karşılanmaz. Çocukluğunda ailesi, ebeveyni veya birincil bakıcısı tarafından yeterince sevilmeyen, onaylanmayan veya ihmal edilen çocuklar, yetişkinliğe ağır bir duygusal mirasla adım atarlar. Bu durum sadece bir kötü anı değildir. Beynimizin ve ruhumuzun yapı taşlarını değiştirir, ilişki kurma biçimimizi belirler ve iç sesimizin tonunu ayarlar. Çocukken sevilmeyen yetişkinler genellikle bir boşluk, bir kırılganlık ve sürekli bir yetersizlik hissi taşırlar. Bu videoda çocuklukta sevgi eksikliğinin yetişkinlikte yarattığı 7 temel duyguyu, bu duyguların ilişkilere ve benlik algısına nasıl sızdığını ve en önemlisi bu yaraları sararak iyileşme yolculuğuna nasıl başlayacağımızı detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız geçmişin gölgelerine ışık tutarak şefkati ve kabullenmeyi bulmaya başlayalım. Bir çocuğun sevilmemek olarak algıladığı şey her zaman fiziksel bir istismar olmak zorunda değildir. Çoğunlukla bu duygusal ihmal veya koşullu sevgi şeklinde ortaya çıkar. Duygusal ihmal, çocuğun temel fiziksel ihtiyaçlarının karşılanmasına rağmen duygusal ihtiyaçlarının yani ilgilinin, onayın, tesellinin sürekli göz ardı edilmesidir. Bu durumda çocuk duygularının önemli olmadığını, kendisinin görünmez olduğunu öğrenir. Yetişkinlikte ise duygularını bastırma ve ifade edememe eğilimi gösterir. Bir diğer kök neden de koşullu sevgidir. Bu durumda sevgi ancak belirli bir başarı, itaat veya davranış karşılığında verilir. Yaramazlık yaparsan seni sevmem gibi cümlelerle büyüyen çocuk sevginin kalıcı olmadığını, kazanılması gereken bir ödül olduğunu öğrenir. Bu, yetişkinlikte sürekli olarak başkalarını memnun etme ve mükemmeliyetçilik ihtiyacını doğurur. Bu deneyimler sonucunda yetişkin birey iç dünyasında sürekli bir alarm durumunda yaşar. Peki, çocuklukta sevgi alamayan bir yetişkinin ruh halini tanımlayan, adeta bir yara izi gibi sürekli hissedilen 7 temel duygu nedir? Birincisi, kronik boşluk hissidir. İçeride sürekli bir eksiklik, bir şeyin eksik olduğu hissi vardır. Bu boşluk, çocuklukta alınamayan koşulsuz sevgi ve onay ihtiyacından kaynaklanır. Yetişkin bu boşluğu yiyecek, alışveriş, işkoliklik veya sürekli yeni ilişkilerle doldurmaya çalışır. Ancak o boşluk asla tam olarak dolmaz. İkincisi, yetersizlik ve sahtekarlık korkusudur, yani imposter sendromu. Benimle ilgili bir sorun var veya sevilmeye layık değilim gibi derin bir inanç taşırlar. Başarılı olsalar bile bunu bir hile veya şans eseri olarak görürler. Kendilerini sürekli kanıtlama çabasındadırlar veya tam tersi, başarısızlıktan kaçınmak için kendilerini geri çekerler. Üçüncüsü, derin güvensizliktir. Dünyanın tehlikeli bir yer olduğu ve ilişkilerin her an kırılabileceği inancıyla yaşarlar.
En yakınlarına bile tamamen güvenmekte zorlanırlar. Bu durum ya kaybetme korkusuyla aşırı bağlanma ya da kimse beni terk edemeden ben onları terk edeyim düşüncesiyle kaçınmacı bağlanma davranışları geliştirmelerine neden olur. Dördüncüsü aşırı sorumluluk yüküdür. Başkalarının duygusal durumundan kendilerini sorumlu tutarlar. Çocuklukta ebeveynlerinin duygusal yükünü taşıyanlar bu rolü yetişkinlikte de üstlenirler. Sürekli hayır diyemezler, herkesi memnun etmeye çalışırlar ve kendilerini bir kurtarıcı rolüne atarlar. Beşincisi, yüksek utanç ve suçluluk duygusudur. Hata yaptıklarında hissettikleri suçluluk ve utanç orantısız derecede yoğundur. Çünkü çocuklukta sevilmeme durumunu benim hatam olarak içselleştirmişlerdir. Bu yüzden kendilerini sürekli cezalandırma eğilimindedirler ve içlerindeki öz eleştirinin sesi çok yüksektir. Altıncısı, duyguları geçersiz kılmadır. Ne hissettiklerinin önemli olmadığına dair içsel bir inanca sahiptirler. Hatta üzgünken bile gülümseyebilirler. Bu durum duygusal uyuşmaya, yani duygusal tepkilerini tamamen kapatmaya yol açar. Zamanla bu kronik depresyon veya anksiyeteye dönüşebilir. Ve son olarak yedincisi, öfke ve kırgınlıktır. Yıllar boyunca bastırılmış, görülmemiş ve anlaşılmamış olmanın getirdiği derin bir kırgınlık hissederler. Bu öfke ya pasif agresif davranışlarla dışarı sızar ya da en güvendikleri ve onları en çok seven kişiye karşı orantısız patlamalar şeklinde ortaya çıkar. Çocukken deneyimlenen sevgi eksikliği, yetişkinlikteki romantik ve sosyal ilişkilerimizi doğrudan etkileyen bağlanma stillerimizi şekillendirir. Örneğin, kaygılı bağlanma stiline sahip kişiler, partnerin sevgisine aşırı ihtiyaç duyar, sürekli onay arar ve terk edilme korkusuyla boğuşurlar. Bunun kökeni çocukken sevgiyi düzensiz ve tahmin edilemez şekilde almış olmalarına dayanır. Kaçınmacı bağlanma stilinde ise kişi duygusallıktan uzak durur, yakınlaşma ihtiyacı hissettiğinde kendini geri çeker ve yalnızlığı tercih eder. Bu durumun kökeni çocukken sürekli reddedilme veya ihmal edilmedir. Bu yüzden duygusal yakınlığı tehlikeli görürler. Bir de düzensiz bağlanma stili vardır. Bu kişiler kaygılı ve kaçınmacı stiller arasında gidip gelirler. Bir an yakınlık isterken diğer an partnerlerini iterler. İlişkileri genellikle kaotik ve yıpratıcıdır. Bu da çocuklukta tutarsız ve korkutucu bakıcı davranışlarına maruz kalmalarından kaynaklanır. Unutmayın, yetişkinlikteki ilişkilerinizdeki çatışmaların çoğu partnerinizle olan mevcut sorunlardan değil, çocukluğunuzdaki çözülmemiş dinamiklerinizden kaynaklanır. Peki, bu ağır duygusal yükten kurtulmak mümkün mü? Evet, bu zorlu bir yolculuktur ama imkansız değildir. İyileşme kendine şefkatle bakmayı öğrenmekle başlar. İlk adım farkındalık ve kabuldür. Hissettiğiniz o kronik boşluğun veya kaygının sizin hatanız olmadığını kabul edin.
Bu duygular size haksızlık yapılmış olmasının normal bir sonucudur. Kendinize yüksek sesle şunu söyleyin. Ben kötü biri değilim. Çocukken sevilme ihtiyacı karşılanmamış biriyim. İkinci adım, içinizdeki çocuğu teselli etmektir. Çocukluğunuzda ihtiyacınız olan sevgi ve onayı şimdi kendi kendinize vermeyi öğrenin. Kendinizi eleştiren o iç sesi duyduğunuzda bir an durun. Gözlerinizi kapatın ve o anki küçük versiyonunuza dönün. Ona şunu söyleyin. Seninle gurur duyuyorum. Ne yaparsan yap, sen değerlisin. Seni seviyorum ve seni asla bırakmayacağım. Üçüncü adım sağlıklı sınırlar koymaktır. Sevilmeme korkusuyla sürekli evet demeyi bırakın. İlişkilerinizdeki boşluğu doldurmak için herkesi memnun etme döngüsünden çıkın. Sınır koymak insanları uzaklaştırmak değildir. Aksine sizi gerçekten sevenlerin kim olduğunu görmek demektir. Sağlıklı bir hayır, iyileşmenin en güçlü ilaçlarından biridir. Eğer bu duygular hayatınızı felç ediyorsa, bir terapist veya psikologla çalışmak en hızlı ve etkili yoldur. Terapist, geçmişteki o yaraları güvenli bir ortamda yeniden deneyimlemenize ve duygusal bağları sağlıklı bir şekilde yeniden kurmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, sevgi eksikliğinin yarattığı boşluğu başkaları değil, ancak kendinize verdiğiniz koşulsuz sevgi doldurabilir. Bugün çocukken sevilmeyen yetişkinlerin taşıdığı kronik boşluk, yetersizlik ve güvensizlik yükünü inceledik. Bu duygular kim olduğunuzu değil, ne yaşadığınızı gösterir. Aklınızda tutmanız gerekenler şunlar: boşluk, yetersizlik, güvensizlik, aşırı sorumluluk, utanç, duygu bastırma ve öfke gibi 7 temel duygu, bağlanma stillerinizi ve ilişki dinamiklerinizi derinden etkiler. İyileşme ise farkındalıkla başlar, kendine şefkatle devam eder ve sağlıklı sınırlar koymakla güçlenir. Yetişkin olarak artık hikayenizin yazarı sizsiniz. Geçmişteki yara izlerini bir güç kaynağına dönüştürme gücüne sahipsiniz. Kendinizi sevmeye başladığınızda dünyaya da daha farklı bakacaksınız.